Karşılaşmanın ardından Selçuk Hocamızın basın toplantısına birlikteyiz. Sorularınıza başlayabiliriz.
Hocam geçmiş olsun. Ee, maçtan önce tabii herkes Fernando Muslera'nın durumunu merak ediyor.
Teşekkürler.
Talihsiz bir sakatlık gol pozisyonunda.
Evet.
Ee, son durumu nasıl? Ee, hastaneye gidecek mi burada? Ee, bir de gol pozisyonunda sakatlandığı yerde kaldı ve gol oldu.
Evet.
Ee, bu golle ilgili de yorumunuz, düşünceniz nelerdir?
Az önce Muslera ile konuştuk. Ee, durumu biraz ciddi gözüküyor. Ama tabii net bir şey söylemek şu an doğru değil. Yarınki kontrollerinden sonra inşallah ciddi bir şey çıkmaz. Ama e, Nando sakatlandığı için de çok üzgünüz. E, o pozisyona gelecek olursak e, açıkçası maçtan sonra belki de bir yetkilinin bizi aydınlatmasını isterim ben bu konuda. Çünkü e, sporcu sağlığı çok önemli diyorlar. Maçın içinde de bunu yaşadık. Bir tane çok önemli bir e, pozisyona girecekken hakem oyunu durdurdu ve sporcu sağlığı bizim için daha önemli dedi. Çok doğru söyledi bence. Ama Muslera'nın pozisyonunda da sporcu sağlığı önemliydi. Belki onu hatırlatmak lazım hakeme. Dediğim gibi hakem e, öyle takdir etti. Genelde zaten son haftalarda hakemlerin takdir hakları hep aleyhimize oluyor. E, Muslera yerdeyken golü yedik. Aslında durdurması gerekiyordu çünkü kaleciydi yerdeki. E, neden olduğunu bilmiyorum. Bence e, ben de sizin gibi merak ediyorum. Bizi aydınlatırlarsa çok mutlu oluruz. Söyleyeceğim bu, bu konuyla.
Metin Pekkan.
Hocam, e, ligde kazanamama serisi beş maça yükseldi bu maçla beraber. Avrupa'da bambaşka bir Galatasaray izliyoruz. Ligde farklı bir Galatasaray. Ya bu aradaki uyumsuzluğun ya da o Avrupa'daki maçların ligde sahaya yansımamasının sebebi ne olabilir?
Tabii Avrupa'daki maçlar e, kolay maçlar değil. Onların konsantresi çok üst düzeyde olabiliyor. Biz de futbolcuyduk. Bu tür maçları çok oynadık. E, aslında bunun çözümlerini aramaya çalışıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Aramaya değil de. E, oyuncular çok genç aslında. E, onları e, aslında yukarı çekmeye çalışıyoruz. E, kazanılan önemli bir zaferden sonra ligin çok önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama en nihayetinde oyuncu e, kendi hayatı da var, kendi bakışı da var. E, böyle maçlardan sonra, önemli maçlardan sonra ister istemez biraz rehavet oluyor. Bugün de aslında e, böyle bir maç oynadık. Oyun hakimi bizdik aslında genelde ama e, istediğimiz pozisyonları açıkçası yakalayamadık ofansif anlamda. E, daha agresif olabilirdik, daha istekli olabilirdik ama e, bunları tamamıyla gerçekleştiremedik.
İsim ve kuruluş.
Bu karşılaşmadan sonra Galatasaray'ın şampiyonluktaki şansını ne kadar görüyorsunuz?
Galatasaray'ın olduğu her yerde aslında umut vardır. E, matematiksel olarak bitmedikçe biz e, bunu kovalaya, kovalamaya devam edeceğiz. Tabii işimiz kolay değil. Gerçekçi, gerçekçi olmak gerekirse hiç de kolay değil. Ama e, sonuna kadar bunu kovalayacağız ve devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Bir sorum vardı ama sorayım.
Sor, sor.
Emre Tanrıver, G Z T Spor. Hocam e, hem üretkenlik konusunda hem de bitirici konusunda sorun yaşayan bir Galatasaray izliyoruz bu sezon genelde, özellikle ligde. Bunun transfer dışında bir çözümü var mı sizce?
E, muhakkak vardır. Hepsi birbirleriyle bağlantılıdır. Tabii ki e, transfer ihtiyacı da olabilir. E, bu teknik ekibin, e, yöneticilerimizin beraber alacağı bir karar. Ama onun dışında bu yönde çok çalışmalarımız oluyor aslında. E, çok denemelerimiz de oluyor. Hatta e, bu konuda eleştirildiğimiz zamanlar da oldu tercihler konusunda. Hep sürekli bir şeyler deniyoruz. Çalışmalar da yapıyoruz aslında bununla ilgili. E, ama bazen e, ne kadar çalışsanız da e, elinizden bir şey gelmiyor. Ama bu dönem hep böyle devam edecek e, değil. E, elbet oyuncularımız da gelişecek. E, değişimler de olacaktır. Bununla ilgili çalışmalarımız var ama.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.